Harika Avcı Maxim Gazinosu'na gelmeden çok kısa bir önce Bebek Belediye Gazinosu'nda sıra kızı olarak çalışıyordu. Harika Avcı'nın günahını bu Aslan ailesi çok çekecek. Bakın size çok net söylüyorum. yedi yüz elli milyon lira gibi bir sözleşme imzalandı. Öldü gitti, Allah rahmet eylesin, Fahrettin Aslan'dır. Kadını cinnet getirttiler.
Harika benim bu sektörde gördüğüm en zeki on kadından biri.
Acaba ha vesaire falan gibi şeyler.
Parasızlık, yanlış strateji yapmak, yanlış arkadaşlıklar kurup hep arkadaşlarını insanları sömürmesi, kanını emmeleri, vampir gibi parçalamaları. Harika Avcı benim için iyi bir örnektir.
Harika Avcı dendiği zaman Harika Avcı'yı bu sandığımız, bildiğimiz ya da bildiğimiz kadarıyla bu durumun içerisine iten sebepler nelerdi?
Harika Avcı Maxim Gazinosu'na gelmeden çok kısa bir önce Bebek Belediye Gazinosu'nda sıra kızı olarak çalışıyordu. Üvertür, yani birinci değil ikinci çıkan bir kız. Ne zaman ki Maxim'e geldi, kendi jenerasyonu içerisinde olan, kendi jenerasyonunda son derece sahneye yakışan, Türk müziğini son derece eksiksiz ve yan, e, doğru okumaya çalışan ve doğru okuyan, sahneye de son derece yakışan artistler içerisinde biriydi. İşine sadık, asla ve kata içki içmeyen, hiç kimseye karşı bir kibir tavır sergilemeyen biriydi. Ve çok güzel bir kadındı. Benim için sahneye yakışan üç dört tane kadın vardır. Diğerlerinin adını söylemeyeceğim. Ama o üç dört kadından bir tanesidir. Bazıları Harika Avcı'yı had safhada kıskandılar. Hem sahnedeki duruşunu hem güzelliğini, fiziki durumunu. Harika Avcı'nın günahını bu Aslan ailesi çok çekecek. Bakın size çok net söylüyorum. Harika Avcı'yı o tarihin parasıyla yedi yüz elli milyon lira gibi bir sözleşme imzalandı. Ki o tarihte aldıkları yevmiyeler böyle bir sözleşmenin e, ödemeye imkan ihtimali yok. Yani çok büyük bir paraydı o tarihte. Harika Avcı'yı bu konuda son derece rencide ettiler. Son derece e, istismar ettiler. Öldü gitti, Allah rahmet eylesin, Fahrettin Aslan'dır. Fahrettin Aslan'ın karısı dahil olmak üzere, başta o olmak üzere kadını kıskanıyorlar.
O tarihte Fahri Bey'in eşi Arzu Hanım, Arzu Hanım'la e, Fahri Bey'in kavgalar etmesine sebep kadın.
Tamam, doğru.
Peki bu kadar kavgalar etmesinin arkasında bir sebep olabilir mi?
Bu Maxim Gazinosu'nun içerisinde sahneye çıkanlar arasında elbette ki Aslan ailesinden bazı fertlerle hiçbir zor şarta dayanmadan normal kadın erkek ilişkileri olmuştur. Asla ve kata Aslan ailesinden hiç kimseyle tokalaşmaktan ileri gitmeyen kadınlar da vardır. Bu kadınlara bu manevi baskıları yaptığınız zaman ve onların hayatını söndürecek tarzda tedbirleri aldığınız zaman bu sizin ailenizin dağılmasına sebep olur bunların ahları ve bedduaları. Estağfurullah.
Aslan ailesi içerisindeki kopmaların sebebi mi
Perme perişan olmasının sebebi sahneye çıkıp şarkı söylemekten başka hiçbir görevi olmayan, fiziği güzel olmasına rağmen size karşı bir zaaf göstermeyen, size karşı herhangi bir tahrikte bulunmayan bir kadının hayatından oynayamazsınız. Kadını cinnet getirttiler, kadını mahvettiler. Kadın yedi yüz elli milyon lira gibi bir parayı ödemek için, çalışmak için e, izin istedi. O izini de vermediler beş sene. Kadını hayatını mahvettiler.
Bir nevi Maxim Gazinosu bazı sanatçılara sanki pavyona satılmış psikolojisinde gibi izinler vermeyip pavyoncu zihniyetinde mi hareket edilmiştir?
Hayır. Bu sözleşmeler Harika Avcı dahil üç kişiyle dört kişiyle yapıldı. Bu sözleşmelerin en kötüsü maalesef Harika Avcı'ya denk geldi.
Kafalarda soru işareti uyandıran bir as solistiniz vardı. Sonradan bu as solistin isminin yasaklı maddelerle, çarpık cinsel ilişkilerle vesairelerle anılıyor olması vesaire sizin kafanızda soru işareti illaki yaratmıştır ve illaki çeşitli ortamlarda bunun aslı astarı olup olmadığı kulağınıza gelmiştir ya da araştırmışsınızdır. Bu konularla ilgili ne oldu, ne taşıdı bu kadını bu noktalara?
Şöhret basamaklarını ve maddi imkanların en e, üst düzeyde olduğu bir noktada tam o basamakları çıkarken kendisine vurulan tekmeden sonra e, tekrardan zemine düşüşünün getirdiği neticelerdir bu söyledikleriniz. Sadece komplekslere, kıskançlıklara ve erkeksi dür-, dürtülere mahkum olmuş ve sıfıra ibla etmişsiniz. Artı beş yüz milyon ya da yedi yüz elli milyon lira gibi bir rakamda borcunuz var. beş senede yas-, e, çalışamıyorsunuz. Bu durumda kim e, travma geçirmez? Kim e, paramparça olmaz?